Başkan Erdoğan emekli ve memurlarla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı: Seçimden sonra, yeni meclisin yasama faaliyetlerine başlamasıyla yedi bin beş yüz liranın üzerinde emekli maaşı alan vatandaşlarımızı da sevindirecek haberi milletimizle paylaşacağız. Temmuz'da enflasyon farkı yanında, refah payı artışını da dikkate alan bir düzenleme yapacağız. Memurlarımızı enflasyona ezdirmeme sözümüzü yine tutacağız. Uygulanan ekonomi modeliyle artan milli gelir artışlarını tabana yayacak yeni düzenlemeler için Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı'na talimatını verdi. Yapılacak düzenlemeler, çalışanlar, emekli ve memurlar başta olmak üzere hemen her kesimin alım gücünü artıracak. Nisan ayı enflasyon oranı üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklandı. TÜİK verilerine göre, enflasyon oranı Nisan ayında aylık bazda yüzde iki virgül otuz dokuz, yıllık bazda ise yüzde kırk üç virgül altmış sekiz olarak kayıtlara geçti. Böylece milyonlarca vatandaşın gelirini artıracak Temmuz zammı için geriye sadece iki aylık veri kaldı. S S K ve BAĞKUR emekli zammı Mayıs ve Haziran ayı enflasyon oranı sonrası netlik kazanacak.